Sevgili aslanlar merhabalar. Bu yayınımızda 28 Nisan 4 Mayıs haftasını değerlendiriyoruz. Ve haritaya baktığımızda ilk olarak uzun bir süredir yoğundunuz duygusal olarak ve bu duygusal yoğunluk sizi biraz yordu. Ancak bu yorgunluğu üzerinizden atacağınız günler geldi ve biraz da inzivadaydınız, kendi halinizdeydiniz. Bu kendi halinde olmaktan çıkacaksınız, içsel inzivadan uzaklaşacaksınız ve yalnızlaşmaktan uzaklaştığınız için sosyalleşmeyle birlikte duygularınızı, duygusal olarak yaşadığınız yoğunluğu arkadaşlarınıza, yakınlarınıza, birilerine aktarma ihtiyacında olacaksınız. Bu demektir ki başkalarından destek almaya meyilli olacağınız bir sürece girdiniz bu hafta itibariyle. Evet efendim, şimdi bakalım bu hafta başka neler yaşayabilirsiniz. Öncelikle eğitim, seyahat, alım satım işlemleri, vize işlemleri gibi gündemleriniz olabilir bu hafta. Bir süredir alım satım konularında gündeminiz vardı ise ve aksaklıklar yaşadıysanız bu hafta süreç hızlanacaktır. Tatil ya da seyahat programları yapmaya son derece elverişli bir haftadır. Bu hafta telefon ve internet şifrelerinizi güçlendirmeniz çok yerinde bir tavır olacaktır diyelim ve hemen aile, yakın ilişkiler konusunda konuşalım. Evet efendim, bu hafta kardeşlerle, akrabalarla, ailenizle ve benzeri yakın ilişkilerle iletişiminiz hassas olacaktır. Aman kimse kimseyi kırmasın demek istiyoruz. Öncelikle iş ilişkinizde ya da iş ilişkilerinde rekabetçi tutumlara meyletmeyin. Çünkü böyle bir enerjinin etkisine girebilirsiniz. Manipülatif yaklaşımlar sizi hiddetlendirmesin. Çünkü böyle bir durumla da karşılaşabilirsiniz. Ve efendim eşinizle ya da partnerinizle bu hafta herhangi bir konuya takılı kalabilirsiniz, takıntı geliştirebilirsiniz, varsayım üretebilirsiniz. Lütfen yapmayın, kendinizi ve ilişkinizi huzursuzluktan koruyun demek isteriz. Kıskançlıkla karşılaşabilirsiniz, aşırı sahiplenmeyle karşılaşabilirsiniz. Siz böyle bir duruma düşebilirsiniz, fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz ilişkinizde. Bu tip bir durum oluşursa lütfen sert bir tavır takınmamaya çalışın. Bu farkındalığınızda olsun çünkü ön uyarıyı buradan yapıyoruz size. Ve ilişkinizin geleceğini belirleyecek bir kararı özellikle bu hafta almayın. Lütfen kendinize biraz zaman tanıyın. İlişkiyle ilgili geleceğe dair kararlarınızı aceleye getirmeyin demek isteriz. İyi haftalar olsun sevgilerimize.